Değerli takipçiler, 3 Soru 3 Cevap Söyleşi programımızın bu haftaki konuğu Özel Ümit Hastanesi İdari Direktörü Oktay Tanrıverdi oldu. Sayın Tanrıverdi ile özel sağlık kurumlarının yaşamış olduğu sorunları ve çözüm yolları üzerine bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Hepinize iyi seyirler. Değerli takipçiler, Özel Ümit Hastanesi İdari Direktör Oktay Tanrıverdi ile birlikteyiz. Nasılsınız diyerek başlamak istiyorum Oktay Bey.
Teşekkür ederim. İyiyiz. Sağ olun. Siz de iyisiniz inşallah.
İyiyiz bizler de, teşekkür ederiz. Oktay Bey, bize Özel Ümit Hastanesi'nden ve hizmet alanlarınızdan bahseder misiniz kısaca?
Tabii ki ben öncelikle Tuğba Hanım, İlker Bey ve Mehmet Bey şahsında 2 Eylül Haber ve 2 Eylül Gazetesi'nde bize bu imkanı verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Ümit Hastaneleri malumunuz bölgede Eskişehir ve çevresinde hizmet veren bölgenin en köklü sağlık kuruluşlarından bir tanesi. Yaklaşık 26 yıldır hizmet veriyoruz. Sağlık alanında faaliyet gösteriyoruz. Biz çok sağlam zeminli, tabanlı bir kuruluşuz, öyle diyebilirim. Neden? Çünkü burası bir şahsın çalıştırdığı bir merkez değil. Burası çok ortaklı, 45 tane hekim arkadaşımızın bir araya gelip birikimlerini, sermayelerini koydukları ve 26 yıldır bunu hep ileriye taşıma mantığıyla yürüttükleri bir işletme. Dolayısıyla kendi alanında bölgenin en başarılı hekimlerinden oluşan bir grup olduğu için de ürettiğimiz hizmet nitelik olarak da nicelik olarak da gerçekten yüksek düzeylerde, bununla gurur duyuyoruz. Eskişehir'in kendi markasıyız. Tamamen kendi öz kaynaklarımızla kurduğumuz ve işlettiğimiz bir işletmedir burası. Tıbbın neredeyse bütün alanlarında hizmet veriyoruz. Cerrahi, dahili, yataklı tedaviler, yoğun bakımlar, detaylarına çok girmeme gerek yok. Sadece organ nakli ve radyasyon onkolojisi dışındaki bütün branşlarda üst düzeyde hizmetler veriyoruz. Yaklaşık 93 tane hekimimiz var. 3 tane merkezde. Batıkent Hastanemiz var, Vişnelik Hastanemiz var, tıp merkezimiz var. Bunların hepsi farklı büyüklüklerde. Hepsinde farklı organizasyon, farklı bölümler var. 93 hekimle yaklaşık günde 1000-1500 arası hastaya hizmet veriyoruz. Bu da aylık 30-35 bin civarında hasta yapar. Azımsanacak bir hasta değildir. İrili ufaklı her gün 30-40 tane ameliyat yapıyoruz.
Peki Sayın Tanrıverdi, özel sağlık kuruluşlarının belli başlı sorunları nelerdir, karşılaştığınız sorunlar?
Sağlık kuruluşlarının sorunları var. Bunlardan bir tanesi kaliteli sağlık personeli bulup bunlarla sürekli olarak çalışma zorluğu. Türkiye'de biliyorsunuz son zamanlarda özellikle hekim açığı oluşmaya başladı. Nitelikli sağlık personeli nüfusu oranına baktığımız zaman yeteri kadar yetişmiyor. Bunun için takım tedbirler alınıyor tabii.
Ürettiğimiz hizmeti bizim arzu ettiğimiz rakamlarla tüketiciyle buluşturamıyoruz. Öyle bir sorun. Veya maliyetlerimiz özellikle insan kaynağı anlamında, tıbbi teçhizat anlamında çok yüksek maliyetli cihazlarla çalıştığımız için, kullandığımız sarf malzemeleri hakeza özellikle döviz endeksli olduğu için, çoğu yurt dışından ithal olduğu için maliyet anlamında büyük sorunlarımız var. Bunları aşmaya çalışıyoruz. Yani mal ettiğimiz hizmeti o üzerine de gelişmeyi de sağlayacak kadar üzerine kar koyarak satamamak gibi tırnak içerisinde bir büyük sorunla karşı karşıyayız aslına bakarsanız. Ama tabii yılmıyoruz. Bunları işte devletimizin de bir takım tedbirleriyle hep beraber aşmaya çalışıyoruz. İnşallah daha iyi olacak diye ümit ediyoruz. Özellikle ürettiğimiz hizmeti kendi iç pazarımıza değil de yurt dışında sağlık turizmi mi deriz artık, hasta turizmi mi deriz. Yurt dışında eğer nakde çevirebilirsek, insanlara pazarlayabilirsek, bu belki bu demin bahsettiğimiz sorunları bir nispeten nebze de olsa geçiştirecektir diye düşünüyoruz. Bütün gayretimiz, amacımız bu. Yani ürettiğimiz çok nitelikli, övünerek ürettiğimiz sağlık hizmetini başka pazarlarda, yurt dışında da daha yüksek fiyatlarla insanlara arz etmeye, sadece para yönüyle de değil tabii bu, yani bu bir hekimlik sanattır biliyorsunuz, hep söyler hekimlik sanatı diye. Her sanatçı sanatının takdir edilmesini, övülmesini ister. Biz de iddialı olduğumuz yüksek kaliteli sağlık hizmetini sadece bu bölgede değil, yurt dışında da bizi bilmeyen insanların farklı kültürlerin de tecrübe etmesi, Eskişehir'e gelmeleri, Eskişehir'in markasıyla beraber ön plana çıkartmak gibi bir idealin de peşindeyiz aslına bakarsanız. Bu konuda da çok başarılı çalışmalar yaptığımızı söyleyebilirim. Arkadaşlarımız, sağlık turizmi sorumlumuz Fatma Hanım, Halk İlişkiler Müdürümüz Gülay Hanımlarla beraber ve arkamızda tabii 700 kişilik bir sağlık ordusunu da yönetim kurulundan işte temizlik personeline kadar hatırlayarak da.
Sağlık turizmi bir konuyu açabilirsiniz.
Sağlık turizmi tabii yurt dışında, Türkiye'deki en başta şunu söyleyeyim. Sağlık hizmeti ve sağlık hizmet sunucuları, aktörleri, sağlık çalışanları gerçekten belli bir standartın üzerinde. Kaliteli sağlık hizmetini, kaliteli sağlık personeli ürettiğimizi düşünüyoruz. Dünya standartlarını gözettiğimizde. Bizden doğuda diyelim ülke bazında sağlık hizmetinin kalitesi bizimki kadar yüksek değil.
Bizim batımızda da hani bizim standartlarımıza yakın olsa da çok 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 pahalı. Dolayısıyla tam böyle ortada, optimal noktada her tarafa, yani dünyanın her yerine aslında hizmet verebilecek bir potansiyelimiz var. Böyle bir imkanımız var. Yani bunun için farklı ülkelerde, farklı organizasyonlara angaje olmaya çalışıyoruz.
Mesela.
Bireysel olabiliyor, fuarlarla olabiliyor, kurumlar aracılığıyla olabiliyor. Yani Türkiye'ye ne kadar çok hasta getirebilirsek, ne kadar çok sağlık hizmeti aldırabilirsek, tabii fiyatlandırmasını da Avrupa standart ya dünya standartlarına düşündüğümüzde ciddi bir döviz katkısı olacağını, ciddi bir istihdam fazlası olacağını düşünüyoruz. Örneğin bizim de işte ilgimizi çeken bir takım pazarlar var. Avrupa pazarı, ne bileyim işte Kuzey Irak, Suriye, Azerbaycan, son zamanlarda işte Romanya, Balkan ülkeleri, Türkiye Cumhuriyetler gibi bölgelerde lokal konsantrasyonlarla, çözüm ortaklarıyla beraber bir takım faaliyetleri yapıyoruz ve karşılığında iyi kötü alıyoruz. Hani fena değil geri dönüşler ama bunların çok daha fazla olması lazım. Bizim organizasyonlarımızı değiştirecek kadar boyutlarının artması lazım. Bu tabii sadece bizim çabamızla olmuyor. Biz iyi niyetle çalışıyoruz ama bunun altyapısı var, işte ulaşım var, işte havaalanı var, ne bileyim hani o konaklaması var. Geldiği zaman şehirdeki o kültürü yaşaması insanların var. Biz Eskişehir'de bunu başarabileceğimizi gerçekten düşünüyoruz. Eskişehir çok kaliteli bir şehir. Kültür düzeyi çok yüksek, yaşanılabilir bir şehir. Dünyadaki şehirlerle yarışan bir şehir. Yerel yönetimiyle, idarecileriyle. Biz de sağlık tarafıyla bu kaliteye katkıda bulunabilirsek çok mutlu olacağız. İnşallah uzun vadede de çok güzel noktalara geleceğimizi düşünüyoruz.
Kültür turizmi duydum da sağlık turizmi ilk defa duydum.
Şimdi bizim zaten Eskişehir'in bölgesel olarak biliyorsunuz Belçika ile olan münasebetlerden dolayı bir ayağı Avrupa'nın merkezinde, Brüksel'de, kalbinde diye. Yazın zannedersem 3 uçak her gün geliyor. Sayıları değişiyor. Şimdi birkaç merkezden daha herhalde havaalanından inişler olmaya başladı. Yeterli değil tabii, daha çok olması lazım. Dolayısıyla Avrupa'ya çok uzak, Avrupa kültürüne çok uzak bir şehir değiliz. Yurt dışındaki hemşerilerimiz sebebiyle.
Bunun kanıtı değil bu için.
Bunun için tabii bireysel ziyaretler yapıyoruz. Uluslararası sağlık fuarları oluyor. Farklı ülkelerde işte Fatma Hanımlar, Gülay Hanımlar onlara katılıyorlar. İşte son yıllar içerisinde Balkanlarda, Bosna'da bir fuara katıldık. İşte Avrupa'da, Hollanda, Belçika, Almanya gibi ülkeleri oradaki tabii hedef noktaları belirleyerek 3 kere ya da 2 kere zannedersem yanlış olmasın ziyaret ettik.
Ve bunun yanında demin bahsettiğim ülkelerden Irak, Suriye, Azerbaycan, Romanya falan gibi yerlerden bize partnerimiz olan, çözüm ortağı olan kurumlar veya kişiler aracılığıyla da oradaki sağlık ihtiyacı olan hastaları birebir görüşerek, online, mailleşerek vesaire falan sağlık bilgilerini, ön bilgilerini alarak buraya getirip tedavilerini yapıp buradan şifa olarak gönderiyoruz. Hatta dün en son Irak'tan zannedersem kanser hastası bir hanımefendi bayağı ciddi bir güzel operasyonla sağlığına kavuşturduk. Onu da web sitemizde zannedersem yayınladılar. Tabii gururlanıyoruz böyle şeylerle. Yani bu kendimizin sanatımızı ifade etmenin hazını duyuyoruz bu şekilde.
Özel Ümit Hastanelerinin önümüzdeki dönemdeki vizyonu nedir? Bundan bahseder misiniz, izleyeceğiniz yol?
Evet. Tabii dedim ya bu ürettiğimiz hizmeti, temsil ettiğimiz sanatı büyütmek, etki alanlarını genişletmek en başta en kaba şey de bu. Bunu nasıl yapacağız? Bunu da hizmet verdiğimiz merkez sayısını artırarak, mevcut hastanelerimizi kalitesini, tıbbi donanımını vesaire artırarak, istihdam ettiğimiz personelin hem sayısını hem niteliğini artırarak yapacağız. Bu manada şehir içinde ve şehir dışında şubeleşmek gibi projelerimiz var. Büyümekle ilgili planlarımız var. Tıbbi ekipmanımızı özellikle hani bölgede yenilik sayılabilecek, ilk olabilecek araç donanımıyla donatmak gibi bir vizyonumuz var. Tabii ekonominin gidişatı her şeyi bunları etkiliyor. Bunun süresini de etkiliyor. İnşallah arzu ettiğimiz sürelerde çok daha yüksek teknolojili hizmetler vermeye çünkü tıp sürekli gelişiyor, değişiyor. Teknolojiye bağımlı hale geldik. Bunları yapacağız. Sağlık turizmi konusunda dedim ya ufkumuz çok geniş. Yurt dışında belki şubeleşmek, öncelikle ofis açarak, belki sağlık kuruluşlarımızdan bir iki tanesini yurt dışında yaparak bunu gerçekleştirmek istiyoruz. Tabii bunlar için bir finansman da gerekiyor. Bunun için de ortaklık yapısını genişletmek, geliştirmek ve bunu özellikle son zamanlarda halka arz gibi bir projemiz var. Eskişehir'i o manada inşallah böyle ilklerden sağlık kuruluşu olarak borsaya arz etmek gibi bir projemiz var. Öyle olduğu zaman daha sağlam bir finansal altyapı, yatırım için elinizde kaynak oluşabiliyor. Böyle bir çalışmamız var, beklentimiz var. İnşallah bunları önümüzdeki 5 yıl içerisinde başarabiliriz arkadaşlarımızla beraber. Ümit ediyoruz sizin de sayenizde. Hemen sağlık turizmi demişken bu klasik anlamda yurt dışından gelen hastaların büyük çoğunluğu özellikle saç ekimi, Diş tedavileri, göz kusurları ile göz hastalıkları tedavi, bunlar daha pratik oluyor. Biz bunları çok yüksek düzeyde, kaliteli bir şekilde yapıyoruz gerçekten. İşte İngiltere'den saç ekimine gelen hastalarımız var. Göz konusunda gerçekten çok bölgenin otör kabul ettiği merkezimiz var. Çok değerli hekimlerimiz var. Aynı şekilde diş konusunda da her türlü diş tedavisi yapabilecek donanımımız, organizasyonumuz var. Ama bunun yanında estetik olmayan, biraz daha böyle gerçekten ne diyelim hasta, ne bileyim kanser tedavisi yapıyorum. İşte kalp damar cerrahisinde bir hastaya bypass yapmak gibi, obezite cerrahisi gibi büyük operasyonların da yurt dışından gelip burada yapılması için hani yapılıyor bunlar, artırmak için diyelim daha doğrusu çabalar içerisindeyiz. Yurt dışından özellikle bizim hastanemizde şu anda Kuzey Irak tarafından kalp ve damar cerrahisini, kalp ameliyatı abiyane tabirle halk arasında yapmak üzere gelen çok ciddi sayıda hasta var. Geçmiş yıllardan da kaydını çıkartabiliriz belki, bilmiyorum şu anda aklıma gelmedi sayısı ama son dönemlerde bu obezite ve diyabet hastaları için metabolik cerrahi, yani diyabetin, şeker hastalığının cerrahi tedavisiyle ilgili ameliyatlar yapmaya başladık. Ortopedi çok güçlü bir branş. İşte Afrika'dan gelip işte protez takılan, ne bileyim Balkanlardan gelip protez takılan hastalarımız çok. Diğerlerine de haksızlık yapmak istemiyorum. Yani kardiyoloji, aklıma gelmeyen başka bölüm var mı bilmiyorum. Kadın doğum özellikle, kanser cerrahisi gibi branşlarda da arkadaşlarımız gerçekten çok başarılı çalışmalar yapıyorlar. Neredeyse dünyanın her tarafından az da olsa, seyrek de olsa bazı bölgelerden, bazı bölgelerden sık olmakla beraber hastalarımız geliyor. İnşallah bunu artıracağız.
Değerli takipçiler, 3 soru 3 cevap söyleşi programımızın sonuna geldik. Bu keyifli söyleşi için Sayın Tanrıverdi'ye ve Özel Ümit ailesine çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.